Değerli basın mensupları, sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bugün şehidimiz var ve yaralımız var Güneydoğu'da. Ben öncelikle şehidimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralarımıza da acil şifalar diliyorum. Bundan önce ilan ettiğimiz tüm adaylarımızda olduğu gibi bugün de yerel örgütlerimizin, milletvekillerimizin, halkımızın, sivil toplum örgütlerinin de genel görüşlerini alarak, onların önerilerini alarak belirlediğimiz adaylarımızı ilan ediyoruz. Bugün 102 belediye başkan adayımızı belirledik. Böylelikle toplam 630 adayımızı açıklamış olduk. Adaylarımız arasında 4 büyük şehir ve 4 il var. Öncelikle büyük şehirlerimizi açıklamak istiyorum. Bursa Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Mustafa Bozbey, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Ali Öztunç, Mersin Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Vahap Seçer, Van Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Nurettin Beyaz. Sırasıyla 4 ilimizin belediye başkan adaylarımızın isimleri de şöyle: Bayburt Kaan Erarslan, Bitlis Burhan Küsem, Iğdır Sözer Sayan, Kütahya Eyüp Kahveci. Seçmenlerin önüne demokratik yollarla belirlenmiş adaylarımızı çıkarıyoruz. Sarayın yaptığı gibi belediye başkan adaylıklarına istediğimiz zaman görevden alabileceğimiz, istediğimiz zaman kendisini istifa ettireceğimiz adaylarımızı atamıyoruz. Toplumun tüm görüşlerini alarak, tüm kesimin görüşlerini alarak, bütün STK'ların, milletvekillerimizin, vatandaşlarımızın ve örgütlerimizin düşüncelerini alarak adaylarımızı tespit ediyoruz. Ve tespit ettiğimiz adaylarımızı da vatandaşlarımıza, milletimize emanet ediyoruz. Gerektiğinde görevden alma yetkisinin de sadece ve sadece seçmende olması gerektiğini düşünüyoruz. Kendimizi milletin yerine koymuyoruz, onun teveccühüne bırakıyoruz. Adayların seçilmek üzere bir yarışa girdiklerine inanarak yapıyoruz bunu. Seçim yarışının adil, demokratik ve eşit şartlarda geçmesini istiyoruz. Adil ve eşit bir yarışı kazanamayacaklarının telaşıyla aday belirleme işlerinde siyasi ahlaksızlıktan hukuksuzluğa, kamu kaynaklarının kullanmadan medyayı baskı altına almaya kadar her yola başvuruyorlar. Maalesef aynı anda hem meclis başkanlığı hem belediye başkan adaylığını işlerine sindirebiliyorlar.
Ve geri dönme umuduyla mevcut görevlerini bırakamayıp kazanamama korkusuyla maalesef böyle bir davranışı gösterebiliyorlar. Çünkü seçimi kazanamayacağına inanmayanlar maalesef ellerindeki yetkiyi de bırakmazlar. Seçmenler şehirlere müdür atamasını onaylamak değil, gerçekten kendilerini yönetecek, kendi sorunlarını çözecek bir belediye başkanı istiyor. AK Parti şehir müdürü adayı belirliyor. Seçmenden kendisinin istediği zaman görevden alabileceği isimlere onay vermelerini istiyor. Bu sadece adaya değil, seçmene de bir hakarettir, saygısızlıktır. AK Parti adaylarının çoğunun hem kendilerine hem seçmene yapılan bu saygısızlığı içine sindiremediğini biliyoruz. Biz adaylarımızla hem AK Parti adaylarının hem de seçmenin aşağılanan haysiyetini tamir etmeye geliyoruz. Bir yandan 16 yıldır iktidarda değilmiş gibi davrananlar yıllardır şehirleri kendileri yönetmiyormuş gibi açıklamalarda bulunuyor. Örneğin başkent Ankara'mızın adayı Özhaseki sanki bu kötü yönetimde hiçbir sorumluluğu yokmuş gibi, sanki bu yönetimde hiçbir dahili yokmuş gibi seçilirse daha iyi bir belediye başkanlığı yapacağını ifade ediyor. Galiba Sayın Özhaseki AK Parti Genel Başkan Yardımcısı olduğunu unutmuş. Biz bu yarışı bir kavgaya çevirmeyeceğiz. Çünkü milletin çok büyük sorunları var. AK Parti kavga çıkararak, ortalığı karıştırarak, tozu dumana katarak gerçekleri saklamaya çalışıyor. 31 Mart seçimlerine giderken gerçeğimiz şudur. Millet hayat pahalılığı altında eziliyor. Devletin tüm kaynaklarını seçime seferber ediyorlar. Cezaları siliyor, borçları erteliyorlar. Ama yine de hayat pahalılığını maalesef engelleyemiyorlar. Bebelerin mamalarından çocukların eğitimine, sağlıktan pazara her etiket el yakıyor. Mutfakta yangın var. Millet her geçen gün yoksullaşıyor. İşsizlik kaygısı tavan yapmış durumda. Herkes seçimden sonra işine düşeceği büyük yıkımın korkusu içinde. Herkes iş kaygısı içinde, aşk kaygısı içinde, gelecek kaygısı içinde. Maalesef bugünkü mevcut yönetim bu hakikati, bu gerçeği saklıyor. Bunun için kavga çıkarıyor, gürültü çıkarıyor. Bizim sesimizi değil, milletin sesini, milletin ızdırabını, milletin dertlerini bastırmaya çalışıyor. Duyulmasını istemediği ses bizim sesimiz değil, milletin sesi, milletin derdi.
Milletin refah isteyen, çözüm isteyen, huzur isteyen sesi. Milletin adalet isteyen sesi. Milletin demokrasi isteyen sesi. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak adaylarımızı demokratik yollarla yola çıkarıyoruz. Kararları ortak akıl ve istişare ile alıyoruz. Kimsenin kaderini kimsenin iki dudağı arasına terk etmiyoruz. Adaylarımızı AK Parti ile kavgaya hazırlamıyoruz. Diğer siyasi partilerle kavgaya hazırlamıyoruz. Kazandığımız şehirlerde hayatı ucuzlatacak projeler geliştirmeye teşvik ediyoruz. Ulaşımı ucuzlatacak, sağlığı, gıdayı ucuzlatacak çözümler üretiyoruz. Eğitime giden çocukların masraflarını azaltarak eğitimi ucuzlatmaya çalışıyoruz. Gençlerin istihdam becerilerini artırarak işsizlik sorununu çözmeye çalışıyoruz. Kadınların şehrin sokaklarında güven içerisinde çıkmalarını sağlamak için çalışıyoruz. Biz adaylarımızı kavgaya değil, hizmete hazırlıyoruz. Tüm adaylarımızı tebrik ediyor. Sürecin ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Evet abi.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayı da merak konusu ve açıklanmayan diğer noktalardaki adaylarınızı ne zaman göreceğiz? İstanbul'un ilçeleri, Ankara'nın ilçeleri. Bu konuyla ilgili bir çalışma var mıdır? Sanırım Ocak ortası bir parti meclisi beklentisi de var.
Evet, Ocak ortasında bir parti meclisi tekrar yapacağız. Henüz tarihi takvimi belli değil ama tahminen Ocak ortasında yapacağız. Bu yapacağımız parti meclisinde de yani birçok şehrimizin, birçok ilimizin belediye başkan adayları olabilecek. Belki İzmir ve İstanbul'da olabilir. Diğer Mersin ve diğer illerimizin ilçeleri de olabilir.
İlter Yeşiltaş, A Haber. Efendim, Mersin adayınız sürpriz olarak değerlendirildi. Sayın Vahap Seçer aday gösterildi malum. Serdal Kuyucuoğlu'nun ismi son dakikaya kadar geçiyordu ama parti kulislerinde. Nasıl yorumlayacaksınız efendim? Sizce bir sürpriz mi oldu veya biz mi yanılıyoruz?
Hayır, sürpriz değil. Biz zaten değerlendirmelerimizi bütün oraya giden heyetlerin raporu, yapılan anketler, oradaki STK'larla görüşmeler belli bir verilerin ışığında değerlendirdik. Aday ikiye indirgenmişti ve sonuçta Vahap Seçer'in adaylaşması konusunda karar verildi. Evet. Şu anda herhangi bir şey yok. Görüşmeler devam ediyor. Çalışmalar devam ediyor. Hem İYİ Parti ile görüşmeler devam ediyor hem de adaylaşma süreciyle çalışmalarımız devam ediyor. Evet, başka soru yok herhalde. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.